Bugün Among Us videosu çekiyoruz. Ve katil olduk. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde katil olduk. Şimdi katilliğimizi yapacağız. Ben her zaman elektrik odasında adamları öldürmeyi çok severim yani. Burada yapıyorum ya. Mesela bunu öldürdük, sonra bu delikten kaçtık gibi. Bunları çok seviyorum ya. Bakın arkadaşlar, böyle arkadaşım şu an birisini öldürdü. Arkadaşlar bu arada benim birazcık İngilizcem var. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim yani. Burada öylesine duracağım. Bir tek buraya girip girip çıkacağım sadece. Ben burada hiçbir şey demeyeceğim şu an. Şunu yapıyorum. Şunu şey yapıyorum. Arkadaşlar ben çok nadiren katil olurum yani. Nasıl oldu hiç onu da bilmiyorum. Bakalım kim beni işaretlemiş. Hiç kimse bana şüpheli değil. Çok güzel bir şey. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada yalan.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Buradaki kornaya basacak herhalde. Arkadaşlar ama ben onu öldüreceğim. Öldürsem mi acaba diye düşünüyorum da. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi olmaz. Şimdi buradan gidelim. Benim arkadaşım da buraya geldi. Hemen tarıyoruz. Sonra da arkadaşlar yani böyle. Acaba elektrik odasına bazı kişiler duruyor mu? Hiç kimse yok. Ben burada görev yapıyormuş gibi böyle duracağım. Arkadaşlar ama hemen bitti ya. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Ve oyunu ben başlatacağım. Ben hemen şunu alayım. Arkadaşlar bu arada kombini nasıl? Ben aslında hep şunu kullanıyordum.
Ben bunu kullanıyordum. Ama kararım değişti. Ne demişler? Daha başlamayacağım. Yani başlasam mı? 8 kişi oldu. Bence başlayayım arkadaşlar. Bence başlamayayım. 15 kişi olunca başlayabilirim. 12 oldu. Son 3. Son 1 kaldı. Başladık. Bu sefer tekrar hiçbir şey demeyeceğim inşallah katil olursak arkadaşlar. Böyle Among Us videolarının daha fazla bölümü gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi masum çıktık. Acaba kazanabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Bazı kişiler katil olamadığı için oyundan çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu kenarda iki kişi çıkmış. Biri F kiosk diye. Bunlar İngilizce isimler. Arkadaşlar bu öldürebilir bu arada beni. Yani o yüzden İnşallah öldürmez dedim ve kaçtım. Arkadaşlar oyundaki en tehlikeli yer elektrik odasıdır. Elektrik odasına girdiğiniz an oyun bitmiştir demek. Arkadaşlar ben bunu tekte yapabiliyorum. Böyle. Ama yapamadım. Plant Real ölmüş. Bakın ne diyorlar. Pad medium impostermış. Ama daha bilmiyoruz ki yani suçlayamayız. Niye suçlayalım ki? Ben Pad medium'u işaretleyeceğim. Nerede? Burada mı? Burada mı? Burada. The body was in electrical. Tamam o zaman. Ermin yok. Rent Look Kit olabilir şu arkadaşlar. Çünkü ben onunla bir odada değil miydim? Arkadaşlar bu katilse ben oyunu bırakacağım. O katilse ben oyunu bırakacağım. Arkadaşlar şaka anlamında söyledim biliyorsunuz değil mi? Neyse devam edelim. Arkadaşlar hayır ama. Oh be. Canım. Arkadaşlar ben bunu tekte yapabilirim. Buraya. Arkadaşlar ben bunu yapıyorum aslında. Arkadaşlar ben bunu yapabiliyorum.
Arkadaşlar böyle oyunum ben. 55 840. Ya biz görev yapıyoruz, adamlar nelerle uğraşıyor. Ermin. Tövbe tövbe. Ermin oyundan çıkmış. Kaç kişiyiz? 7 kişiyiz ve hala 2 kişi katil. Arkadaşlar ben şu Luckit'ten ve Crop Tight'tan şu ikisinden şu kare için alayım. Onlardan şey yapıyorum yani. Şüpheleniyorum. Ben Rent Luckit'i işaretleyeceğim. Medium. Ha, ışınlanabiliyor yani. Oo, ya da başkalarının bir kılığına girebiliyor yani. Arkadaşlar ben bu oyundan 3 tur mu ne oynayacağım? Yani 4 tur falan oynayabiliriz. 2 tur daha oynayalım. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Bu nasıl bir şey? Tabii ki de hiç kimse eğlenmez. Hala 2 kişi katil, şaka mı? Elektrik odasında 4 kişi olacak. Bakın arkadaşlar şu crop tight var ya. O şimdi beni öldürecek bak. Nerede? Crop tight'ı. Şuradan hemen şurayı bitireyim. Çok şükür kimse yokmuş. Burada bir kişi var. Buraya gitti. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Ben oradan bakıyordum ve o beni görmedi. Elendik. Of ya. Ama arkadaşlar ben Crop Tight'tan zaten şüpheleniyordum ki. Tekrar ben başlatıyorum. Acaba bu kombin güzel mi ya? Evet, güzel olabilir ya da olmayabilir. Ama 3 kişiyiz. Böyle olmaz. Başka birileri daha gelsin. 4 kişi olduk. Hayır. Çıkmayın ya. Çıkmayın çıkmayın. Arkadaşlar ben şimdi çıkıp tekrar çıkacağım.
Tekrar geliyoruz. Tekrar geliyoruz. Hemen şuradan kapat. Arkadaşlar inşallah katil olurum. Amin. Şuradan 12'liye girelim. Şimdi full deyip oyundan atacak bizi. Ya ben biliyorum. 13 kişiyiz. Bak. Tam istediğim. 2 ve 1-0. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu görünüyor. Ama arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar bu birazcık olmadı gibi. Arkadaşlar bu arada karşımda siz varsınız diye masum geldiği için oynuyorum ha. Bu arada bana masum gelirse ben oyundan çıkıp ikide bir tekrar tekrar giriyorum. Normal. Arkadaşlar yani bu normal bir şey. Herkes gelip beni böyle bambamlıyor. Ya arkadaşlar normal bir şey dedim. Tekrar girelim bakalım. İnşallah kazanırız. Yani inşallah katil oluruz. Katil olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum yani. Arkadaşlar bu bordo rengi yani nasıl sevilmez ya. Yani çok güzel bir sevilir. Arkadaşlar az önceki noktalar benim ellerim bu arada. Arkadaşlar şu küçük canavar beni yiyecek birazdan. Arkadaşlar gerçekten bence geri gireceğim. Oyun birazdan zaten beni atacak. Arkadaşlar bu arada tabletimi şarj yapıyorum ha. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar 5 dakikalığına cezalık. Arkadaşlar artık oynayamayacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.